Bugün ormanda doksan dokuz gece hayatta kalma oyununda yaklaşık dört yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Ve bu dört yüz gün içinde yeni gelen güncellemeyi daha detaylı inceleyerek kamp alanımızı olabildiğince koruyup ve bütün çocukları kurtararak güzel vakitler geçireceğiz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda burada Alien e, paketini aldım. Çok eskiden almıştım bunu. Buradan reroll atmıştım. E, şey reroll attığımda da bu geldi. Ben de bunu yüz elmas almıştım arkadaşlar. Sizler de alabilirsiniz. Çok işe yarayan bir paket. Yani altı yüz beş yüze kadar biriktiremiyorsanız, altı yüz ya da beş yüze biriktiremiyorsanız dediğim gibi Alien alabilirsiniz. Haberiniz olsun. O zaman geçelim hadi oyuna. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca odunları toplayacağız. Ateşi fullleyeceğiz. Biliyorsunuz ben size önceki videolarda söylemiştim. İlk amacımız ateşi fulllemek oluyor. Ee, çünkü ateşlerden, e, kamp ateşlerinden kurtulmamız lazım. Hızlıca ateşi fulluyoruz. üç kişi girdik bu arada. üç kişi ne kadar gün yapabilirsek yapacağız. Zaten başta da söylemişimdir videoda kaç gün yaptığımızı. Ancak e, bir bakalım kaç gün kalacağız yani ben de merak ediyorum. Ama odunlar ateşe boşaldı, ateşe. Evet arkadaşlar, şimdi ilk günün e, bereketini keş, keşifle yapalım bakın. Belki kömür mömür buluruz. Lazım biliyorsanız zaten. Kömür şu an aşırı iyi olur bizim için. Karlı bölgeyi de bulduk. E, Revolver ammo'yu da bulduk. Şu an kullanmayalım bunu. Ay, kömür buldum mesela. İlk gün hızlı, yani üç kişi girerseniz iki kişi odun kassın ateşler için. E, diğer kişi de keşife çıksın arkadaşlar. En basitinden bu yani. Herkes kendi arasında bir rol yapsın yani. Evet arkadaşlar, ateşi şu anda dört level yaptık. E, şimdi son iki level daha kaldı. Pardon, bir level mi kaldı? Yalan, iki level kaldı. Aynen, iki level kaldı. Hızlıca odun veya yakıt bulmaya devam. Evet, şimdi e, ipucu da verelim. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. İlk gece canavar size saldırmıyor. Haberiniz olsun. E, bilen var bilmeyen var, söylemiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi harita yapmak için bir tane ağaç kestik. Öylesine craft'a vereceğiz yani. Zaten üç tane yapılıyor diye biliyorum aynen. Başta bir harita yaparız şöyle. Aynen. Oldu şimdilik. Ee, onun haricinde ateşe çok az kalmış. Bunny foot bulmamız lazım. Veya tavşan ayağı lazım. Hızlıca ben size çıkartmaya çalışayım. Evet arkadaşlar, şimdi daha hızlıca bulmuş çocuğun yerini. Oraya bir gidelim. Hızlıca halledelim. Büyük ihtimalle halletmiş zaten. Burada bir tane wolf pet var. İki tane var hem de. Yemekleri alırsınız biriniz. Şimdi çocuğu aldık. Hızlıca sandığı da açalım bakalım ne çıkacak.
Tamam, güzel. Büyük çanta çıktı. Şu etleri de toplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk çocuğu kurtardık. E, çadır kurdu buraya. Güzel. E, bunny food lazım. Güzel arkadaşlar, ateş de beş level oldu. Son level. Son bir tane daha geliştireceğiz. Ondan sonra fullenmiş olacak da şey lazım bize. Tavşan ayağı lazım acilen. Arkadaşlar şimdi çocuğun yerini bulduk. E, ona da gidelim ikinci çocuğa hızlıca. Günler bu sayede daha hızlı atlar. O yüzden hızlıca gidelim. Buradaki kurtları da nasıl öldüreceğimizi göstereyim şu şekilde. Onu öldürsün. Ben de şunlara mesela sıkayım bakın. Şu an bana gelmeye çalışıyor ama gelemiyor. Üstten sıkabilirsiniz bu şekilde. Bunu da söylemiş olalım. Çıkamıyorlar üstte ama o kadar da aşağı inmiyor. Mesela şu şu anki boss'un olduğu yer gibi aşağı inmiyor arkadaşlar. O çıkar bazen. Şu anda düştü gördüğünüz gibi. Açalım. Kapı da açıldı hemen hızlıca. Girelim. Sandığımızı alalım. Sandık da önemli çocuktan. Evet. İyi balta çıktı. Güzel. Açalım hemen. Çocuğu alalım gidelim. Daha yapacağımız çok şey var. Etleri de toplayak da. Evet arkadaşlar, kampa diğer çocuğu da gittik şu an. İkinci çocuk bu. Şimdi yemeğimiz de sıkıntı değil. E, yemekten önce ama şey yapmamız lazım. E, saat yapmamız lazım. Bunun için de iki odun daha lazım. Hemen yapalım. Masamız, masamızı e, geliştirelim. Şimdi biraz işimiz daha zor. Çünkü e, ateş ileri attırıcı ama şu gece gündüz şeyini yaptım arkadaşlar. Şimdi bu videoda şeyleri de yapacağız. <laughs> Getirdiği şeylere bak. Şimdi e, bu, bu videoda arkadaşlar hem bütün eşyaların, e, craft'taki bütün eşyaların ne işe yaradığını, birçok eşyanın diyelim, bütün eşya yapmayacağız çünkü. Bazı eşyalar gereksiz olur, bazı eşyalar gerekli olur. Onları gösteriyor. Mesela bu şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar gece gündüz e, saatini gösteriyor. Dakika kaç dakika kaldığını gösteriyor. Bu şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi hızlıca şunları da atalım. E, şu an yüzde elli, yüzde elli altı oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar hızlıca e, Crockpot'un nasıl işe yaradığını da gösterelim. E, onun için de craft'ımızı geliştirme, geliştirmemiz lazım. Odun toplayın beyler. Şimdi masayı geliştirmek için de odunlarımızı aldık. Büyük ihtimal yetecek gibi gözüküyor bakayım. Versiyon iki tane de odun lazım. Hızlıca getirsenize. Geliştirdik ve Crockpot için de on beş tane daha odun istiyor. E, şuradan bir tane bandaj alalım. Lazım olur. Bu arada bandajları olabildiğince kullanmamaya çalışın. Kendiniz için diyorum. Eğer takımca giriyorsanız kullanmayın. Çünkü ee, yani bandaj birilerini kaldırmak için işe yarıyor biliyorsunuz. O yüzden kullanmamaya çalışın. Evlerin içinde biliyorsunuz sandalyeler çıkıyor. Bu sandalyelerde de ee, yakmayın bunları. Bakın yakıcı diyor ama yakmayın. Gidin bunu şeye atın. Craft'a atın. Bunlardan beş tane odun gelir arkadaşlar sandalye başı. Haberiniz olsun. Lan revolver çıktı güzel. Bakın şimdi arkadaşlar beş tane dört tane sandalyemiz var. Bakın kaç tane odun gelecek, iyi izleyin. yirmi bir tane odunumuz oldu toplam. Yani yirmi tane geldi dört tane sandalyeden. beş tane geliyor bir tanesine. Şimdiki crockpot için e, bunu craftladık. Crockpot'u da arkadaşlar şuraya doğru alacağım. E, ve saldırı var bu gece. O sıkıntı biraz. Crockpot'u böyle koyduk. E, şu saldırıdan sonra arkadaşlar devam edeceğiz hemen.
Şundan yapmamız lazım. Hemen hızlıca yapalım o zaman. dört tane bundan yapıyorsunuz arkadaşlar. Wood, e, yani odun saklama yerinden yapıyorsunuz ve bunları bu şekilde crockpot'u sıkıştırıyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Crockpot'u bu şekilde sıkıştıracağız. Yemekler arkadaşlar bunun içine atacağız full. Yani üstten içeriye atacağız. Ve bunun sayesinde arkadaşlar yemekleri e, bu biz aldıkça yemek yapmaya devam edecek. Yani kısacası siz yemek aldıkça sınırsız yemek kaynağımız gibi bir şey olacak. Şunları atalım yanında yapmaya başlasın. Böyle gördüğünüz gibi koyuyoruz ve saldırı oluyor beyler. Bizimkiler de daha yeni geliyor.
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Şimdi buradan da elmasımızı attık. Yani kolye diyelim biz buna. Ee, onun haricinde iyi loot getirmiş bizimkiler. Rifle'ınız ikinizde var mı rifle'da? Tamam o zaman ben de alıyorum bunu. Neyse arkadaşlar şunu bir alayım ben, bir çalayım bunu. Şimdi buradan ne alabiliriz? Good Axe'imiz var. Revolver almaz. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan bir tane kurdu alalım. Bunu da buraya verdik. Ee, buradan da mızrak alayım bari. Çık. Alfa kurdu da aldım arkadaşlar. Alfa kurdu da kullandım. Evet şimdi e, çok az kaldı ateşi fırlamak için. Yemeğimiz de gördüğünüz gibi arkadaşlar yemek sistemi çalışıyor zaten. iki tane üç tane yapıyor burada. iki üç tane yaptıktan sonra biraz bekliyor, bu şekilde bir daha yapıyor. İçeri dediğim gibi yemek attığınız sürece her zaman yapıyor arkadaşlar. Şimdi e, yağmur için de bundan yapacağız. Yani hani şimşek çarpıyor ya. E, bu paratoner deniyor da. Bu şekilde buraya dikiyorsunuz. Yani şimşek artık bizim kamp alanına çakmıyor, öyle diyeyim ben. Şimdi yağmur bittikten sonra odunları kıracağız. Odunları da arkadaşlar e, ateş kampına atacağız işte. Kamp ateşine. Buradan da bunu fulllemiş olur muyuz? Büyük ihtimal alamayacağız. Biraz daha yakıt lazım. Evet şimdi şu odunları keselim bakalım. Yağmur bitti. Bakalım ne kadar düşecek içinden. Fidan haricinde hepsini alıyoruz buradakilerin. Ve birçoğunu, birçoğu değil hepsini ateşe atıyoruz. Ee, yüzde on arkadaşlar. yüzde on diyebiliriz. Bir tane, iki tane yakıt lazım beyler. Oyunda altı gün boyunca bu ateşi fullemekle uğraşacaksınız. Zaten gerisi basit oluyor artık. Ateşle falan uğraşmanıza hiç gerek kalmıyor. Hem de e, şu oil drill var arkadaşlar. Yani yağ matkabı, petrol matkabı diyebiliriz. Evet ateş fullendi. Arkadaş bütün şeyleri, loot'u boşaltıyor ve alışmış. Evet gördüğünüz gibi içinde kaldı zaten bu.
Geldi üstüne çıktı, ateşin koydu. Bu şekilde bug'da kalabilirsiniz, haberiniz olsun. Bunu nasıl kurtaracağız şimdi bu salağı? Evet, namus silahı da arkadaşlar çadırın önüne koyduk. Çocuklar bir şey olursa artık kullanır.
Düştüm mapus damlarına öğüt.
Şimdi arkadaşlar bütün kestiğimiz odunları artık şeye koyacağız. Craft'a koyacağız. Çünkü odun artık lazım değil. E, bulduğumuz e, şeyleri, yakıtları da yan tarafa koyacağız. Onun haricinde başka da bir şey yok. Şimdi biraz odun toplamaya gideceğim. Craft'ı geliştirmemiz lazım. Craft'ı geliştirmezsek kötü olur şu anlık. Evet arkadaşlar, ayıları da bu şekilde öldürebilirsiniz zaten. Bu da çalışır. Lan! <laughs> Evet, anahtarı aldık şimdi kapıyı açtık. Sen etleri toplasana ya, dur. Etleri de alır sonra. Yemek lazım bana acilen. Tamam, bundan çık. Çocuğu alalım, hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu çocuğu da kurtardık. Ee, onun haricinde başka bir şey kalmadı. Bu son çocuk bu arada. Bir tane daha çocuk var beyler. Evet. Şimdilik e, neler yapacağız? Yatakları yapalım. üç yatağı da yaptık şu anda. İlk üç yatağı. Onları bir koyalım güzel bir yere. Nereye koyabiliriz? Genellikle ben craft'ın arkasına koyuyorum. Buraya koyalım. Şimdi fidanları da üst üste dikeceğiz. Ee, ben önceki videoda gösterdim. Ee, bir daha söylüyorum, bu videoda izleyen ilk defa varsa. Fidanları üst üste dikerseniz arkadaşlar hepsini birden kırarsınız. Birçok kişi biliyor ama bilmeyenler de var aranızda büyük ihtimal. O yüzden söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar bütün e, odunları şu an şey harcadım torça. Torç koydukça gördüğünüz gibi etraftaki yani e, kamp ateşinin şeyi artıyor ve etrafı daha da genişliyor. Daha da şeyler koyabiliyoruz. Geniş alan oluyor. Bu bizim işimize yarıyor tabii ki de. O yüzden şu anda torçları koyuyoruz, yani meşaleleri. Gördüğünüz gibi alanları genişliyor. Evet arkadaşlar, şu anda son bir tane crafting bench kaldı. Onu da geçtikten sonra hızlıca şey yapacağız. Şimdi hızlıca iki tane daha odun lazım. Bu iki odundan sonra arkadaşlar ee, mermi sıkıntımızı çözeceğiz. Ammo crate yapacağız. Yani mermi kutusu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ammo crate yaparak e, mermi sıkıntımızdan kurtuluyoruz. Şu şekilde buraya koyduk. Artık scrap sayesinde arkadaşlar buradan mermi alabileceğiz. Fazla zaten scrap'imiz var şu anlık. Şimdi arkadaşlar e, biz bütün torçları koyduk etrafa. Alan şu anda çok genişledi. O yüzden e, şu anda odun kasarak e, etrafı arkadaşlar duvarlarla çevireceğiz. Ve bir koridor yapacağız. Giriş koridoru olacak. Oradan arkadaşlar tuzaklar kurarak e, canavarları etkisiz hale getireceğiz kısacası. Hızlıca şimdi odun kasmamız lazım. Yaklaşık böyle bin, bin değil de beş yüz altı yüz tane odun lazım arkadaşlar. Daha da fazla hem de bakacağız.
Ee, o yüzden odun kasmaya şu anda başlayacağız yavaş yavaş. Arkadaşlar şimdi e, farm plot yapacağız. Bu on tane odun tanesi. Bundan iki tane yapalım. Zaten bununla birlikte yemek sıkıntımız da çözülecek artık. Yani e, şey öldürmemize çok gerek kalmıyor. Bunlar arkadaşlar böyle iç içe koyuyorum. Biraz alandan tasarruf edelim. E, bunlar sayesinde arkadaşlar crockpot'a yemek atarak daha çok yemek sıkıntımızı çözeceğiz. Evet arkadaşlar yaklaşık bayağı bir odun kestik. Fidanlar da bu şekilde diktik. Bayağı bir fidan var orada, yaklaşık herhalde bir elliye yakın vardır diye düşünüyoruz. Daha da devam edeceğiz çünkü kesmeye. Yani bu kadar odun kastık. Ee, büyük ağaçları falan kestik şuradaki. Bayağı büyük ağaç vardı etrafımızda. Şimdi bunlarla birlikte duvar yapacağız. Hızlıca başlayalım duvar yapmaya. Alabildiğiniz kadar odun aldık. Ee, şimdi on tane yaklaşık duvar aldık. Şuradan başlayalım. Bu arada burada bir şey var. Bu sıkıntı biraz. Şöyle şu tarafa doğru yapalım. Girişimiz ne taraf olsun diye düşünüyorum. Karlı bölge tarafına olsun. Yani giriş bu tarafta olsun. Daha mantıklı. Çünkü karlı bölgeye artık ileride çok git gel yapacağımız için işimiz kolaylaşsın arkadaşlar. Şu girişimiz tam bu evin olduğu yer olsun. Şu şekilde ya da burada tam olmasın, bir dakika. Şu suyun olduğu yer olsun, daha kolay olur bizim için. Arkadaşlar şimdi diktiğimiz şeyler, havuçlar da bu arada işe yarıyor. Onları da söylemiş olalım. Ee, zaten söylemiştim ama yani sadece farm plot'tan e, dikin demiştim. Gördüğünüz gibi bunları atıyoruz buraya. Zaten bunlar bayağı işe yarıyor. Yemek sıkıntımız da çözülüyor zaten. Yaklaşık bundan dört tane yapın zaten. İşimiz tamam. Mis gibi. Ya da şimdi bir sürü <laughs> kesiyorlar bunlar. Girişler var. Danaya girer gibi giriyorlar. Hızlı baltalar da var zaten. Tek vuruşta kırılıyor. Havaya bakarak kesin. Havaya bakarak. Bazı on, onları da yiyorsunuz o yüzden. Heh, tamam. Evet şimdi bu <laughs> kadar odun çıktı. Bunlara bakalım, koyalım kaç tane. Şu an kaç tane odunumuz var mesela? altmış yedi tane. yüz altmış ya da elli diyelim. Bakalım kaç tane odunumuz olacak. Evet arkadaşlar şimdi buradaki bütün ağaçları kestikten sonra gördüğünüz gibi bu kadar daha fidan birikti. Bunları da hızlıca keseceğiz. İlk başta dikelim şöyle. Bayağı bir diktik. Şimdi e, altmış tane yüz elli tane odun geldi arkadaşlar oradan. Hızlıca e, şuradan duvar yapmaya devam ediyorum. Şöyle envanter bu şekilde oldu. Şimdi geldik. Bunları bu şekilde koyalım. Ee, bir giriş yapacağız. Onun haricinde burayı şöyle yapalım mesela. Buraya bir köşe yaparız. Mobilya şeyleri de getireceğiz bu arada. Mobilyaları da kullanacağız.
Şimdi e, son craft için yaklaşık yirmi tane daha odun lazım. Scrap de elli tane istiyor. Bir tane de arkadaşlar e, bu genden istiyor. Bundan sonra işimiz daha da kolaylaşacak. Bir tane teleporter yapacağım. Ama daha değil. Şu anda bu base'i bir güvenceye alalım. Base'i güvenceye aldıktan sonra işimiz daha da basitleşecek. E, şimdi şu odunları keselim bize. Gelsene tamam. Gel buradaki onları halledelim. Şimdi bu odunları da keselim bakalım ne kadar odun gelecek buradan. Evet, şimdi yaklaşık elli dokuz tane odun, yüz altı tane şeyimiz var, metalimiz var. Şimdi buradan son craft'ı yapıyoruz ve arkadaşlar buradakileri daha yapmayacağız. Belki bunu gün ilerletmek için, yani geceleri atlatmak için kullanabiliriz ama şu anda zaten yapmayacağız. Onun haricinde büyük yatağı yapalım mesela. Şu an tam yetiyor, büyük yatağı yaptık. Artık arkadaşlar fazladan şey alacağız, gün alacağız. Zaten hepsinden bir tane alıyoruz çocuklarla birlikte. Toplam dokuz gün alabiliyoruz diye biliyorum. Maksimum dokuz x. Şimdi buradaki chair'ları hızlıca şeye de atalım. Dediğim gibi chair'lardan çünkü çok iyi şey geliyor. Odun geliyor. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde arkadaşlar şu anda zaten yakıt sıkıntımız hiç yok. Bakın görüyor musunuz? Yağmur yağmasına rağmen, kar yağmasına rağmen, bak karda çünkü daha fazla gider. Kar yağmasına rağmen hiç gitmiyor. Zaten giderse de şuradaki gördüğünüz gibi dışarıdan bulduğumuz o şeyle fullüyoruz bu şekilde. Yemek sıkıntımız da hiç yok. E, yemekleri artık buradan temin ediyoruz zaten tarladan. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde başka bir şey yok. Şu anda etrafı bu şekilde. Bakalım ne zaman arkadaşlar, hangi günde e, odunlarla birlikte bu e, base'i korunaklı bir hale getireceğiz. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar şu saldırı olmadan da şunu söyleyeyim. Girişi buraya yapacağım. E, canavarlar artık buradan girecek ve suya düşecekler. E, sudan geçtikten sonra yavaşlamış olacaklar suda. Buraya tuzaklarımız var. Şu tuzakları durdur hele. Heh, tuzaklarımız var bu tuzaklardan. Buraya koyacağız. Burayı koridor haline getireceğiz. Tuzaklar da içeride olacak. Bu şekilde savunmamızı yapacağız. O zaman şu saldırıyı önleyelim bakalım. Ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdilik iki yüz tane odun. Ee, bakalım ne kadar daha yapabileceğiz. Şöyle yaptık. Büyük ihtimal yetecek bu kadar da bakalım. Şimdi girişimizi şu şekilde ayarlayalım. Ee, giriş şu, şu şekilde bir iki tık uzun olsun yeterli. Ondan sonra şu şekilde devam edeceğiz. Ee, ondan sonra şurayı da bu şekilde yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz canavarlar buraya gelince bu defansları da buraya koyacağız zaten. Bir trap'imiz vardır büyük ihtimal. Onun haricinde başka bir giriş daha yapabiliriz. Ama şu anlık gerek yok. Bakalım böyle nasıl olacak. Zaten canavar arkadaşlar en fazla şuraya kadar gelebilir. Çünkü yani buraya kadar gelemiyor da buraya kadar gelebiliyor. Zaten biz kaçana kadar etraftan buluruz. Ancak kurt falan kovalarsa belki sıkıntı olur o zaman. Ama dediğim gibi canavar, büyük canavar gelmiyor. Bu arada açım. Açlıktan öleceğim galiba. Dur bakayım. Vardır yemeğimiz var. Şimdi şu şekilde duvarları örmeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane şuraya yerleştirelim tuzağımızı. Direkt buraya atladıkları gibi buraya gelsinler. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Bakayım bu neymiş? Ee, inşallah bu da şeydir. Tamam, bu da güzel. Bunlardan zaten dördünü hasar yiyorlar, içeri giremiyorlar. Ancak bunların biliyorsunuz kırılma şeyi var. Durumu var. Kırılıyor yani. Buna geçemeyecekler zaten buraya. Damage yiyecekler hepsinden ama kırılacak bunlar ileriki zamanlarda bulmamız lazım o yüzden. Evet arkadaşlar, yaklaşık e, bine, bin değil beş yüz altı yüz tane odun kullanarak base'in etrafını e, çevirdik ve buraya da bir tane oda yaptık. Buraya güzel bir oda yaparız inşallah buraya. Gördüğünüz gibi base bu şekilde şu anda. Tuzaklarımız bu şekilde yerleştirildi. Ee, burada su var. İlk başta canavarlar gelmeden önce suda oyalanıp e, sonra çıkıyorlar. Hızlıca geliyorlar buraya. Burada ölüyorlar. Bu arada onu kullanma gerek yok şu anda. Ee, onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi base bu şekilde. Ve şimdi artık craft'taki birçok itemlere önem vereceğiz. O zaman devam edelim bakalım biz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar boost pad yapacağım. Boost pad'in ne işe yaradığını söyleyeyim. Bilmeyenler için, oyuna yeni başlayanlar için söyleyelim. Şöyle girişi yapalım ben de bunu. Bunu arkadaşlar koyduktan sonra E'ye basarsanız, E'ye basılı tutun. Ondan sonra E'ye basıp arkadaşlar boost'unu alıp hızlıca koşabilirsiniz. Yaklaşık bir on saniye süresi var bu şekilde hızlı koşup. Gördüğünüz gibi bayağı da geldik. Bu şekilde süresi var. Hala bitmedi bu arada. Gördüğünüz gibi bitti şu anda. Ve canavarın nereye kadar geldiğini göstereyim. Gördüğünüz gibi buraya kadar geliyor. Buradan sonrası geçemiyor. Zaten base'in artık kapısını bulana kadar canavar gelemez. Onda sakıncamız yok. Şimdilik o zaman artık yeni güncellemeyle alakalı şeylere başlayalım. Gördüğünüz gibi haritayı daha keşfetmedik. Bunun için tavşan ayağı öldüreceğiz. Bir sürü tavşan ayağı bulacağız. Pardon, öldüreceğiz nereden çıktı ya. Tavşan ayağı bulmamız lazım. O yüzden etraftaki tavşanları hızlıca öldürüp e, bunları bir yere biriktirmemiz lazım derken doksan dokuzuncu güne gelmişiz bile. Güzel. seksen dört dakika içinde gelmişiz. Yani toplam bir buçuk saat arkadaşlar yaklaşık diyebiliriz. bir saat yirmi beş dakika arkadaşlar. Güzelce geldik buralara kadar. Şimdi tavşan ayakları toplayıp yeni güncelleme alakalı şeyleri yapıp karlı biyomu keşfedeceğiz bakalım. O yüzden şimdi tavşan ayağı bulup e, bakalım buraya biriktiren tavşan ayaklarını. Çok lazım olacak çünkü. O zaman hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda gelmeye başladı. Bakın nasıl geçemiyorlar, görüyor musunuz? Daha sıkma, hiç sıkma, gerek yok. Bak hepsi teker teker ölüyor. Şimdi yan taraftan gelenler de gelecek. Bu tarafa doğru gelecekler zaten, zorunlu bu tarafa gelmeleri. Geç yere gelsin bırak. Evet şu anda bu da geliyor. Bak nasıl tuzağa düştü bak. Gördün mü? Oraya düştü zaten, biraz oyalanıp burada ölüyor. Evet arkadaşlar, şimdi teleport için malzemeyi topladık. Ağaçları bir sonraki gün keseriz. Şimdi buradan iki tane teleporter yaptık.
E, nereye geldi lan bunlar? Ha, yapamam. Yap. Ha, tamam, bir lag girdi hızlıca. Şimdi buraya bir tanesini yaptık. E, gel şimdi. Mesela atıyorum. E, nereye yerleştireceğiz bunu? Karlı biyomunu hemen oraya yerleştireceğiz. Karlı biyom hemen yanımızda aslında. Buraya yerleştirmesek mi diyorum. Gel gel buraya gel. Gelin değil mi sen de? Gel yanıma. Şimdi buraya yerleştirelim ya biz bunu. Aynen yerleştirelim biz bunu. Bu arada tavşan ayaklarını almayı unuttuk ama. E, tavşan ayağını alıp getirebilir mi? Yine teleportlan, tamam mı? Şimdi teleportu da koyacağım buraya. Şimdi teleportu da buraya koyduk arkadaşlar. Bakın ta şimdi buraya gelecek. Teleportun da ne işe yaramış olduğunu gösterelim. Bu şekilde geldi. Ee, bu içeri gel çabuk, içeri gel, içeri gel. Şimdi tavşan ayaklarını at bakalım bir. Şimdi burada gördüğünüz gibi tavşan ayağı var. İki tanesini alıyorum. Ee, buraya koyuyorum. Burada gördüğünüz gibi soğuktan korunmak için arkadaşlar size kulaklık veriyor. Bunu da takıyoruz. Ta sen de yap mesela. Al tavşan ayaklarını o masaya koy. Gel onu al şimdi. Evet, bu şekilde arkadaşlar soğuktan korunuyoruz. İlk soğuktan korunma e, şeyimiz bu. Giysi diyelim buna artık. Bu ondan sonra bunu yapacağız mesela. Bundan da bir tane Bunny Foot istiyor ve bir tane de Arctic Fox Pelt istiyor arkadaşlar. Yani e, soğuk tilki e, derisi ondan istiyor. Onlar da şurada bulunuyor da. Şimdi şu kutup ayısını öldürürsek iyi olur ama onun öncesinde bir yemek yiyelim. Gel şu kutup ayısını öldürek. Şimdi bozayım artık, nedir bu? Ya neredesin? Ya kavaya atıyorum ben, gelsin bana direkt vuruyoruz. Bekle mi? Gel hızlı gel. Gelemiyor la. Meyve suyu oldu. Ay zıpladı oğlum. Neyse. Oo, bundan bir tane çıktı, çok güzel. Etlerini alsana sen bunun. Hızlıca bir tanesini buraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar bundan da yaklaşık bize iki tane lazımmış. Ee, bunu iki tane yaptıktan sonra oyunun galiba en güçlü, yani en iyi şeyini alıyoruz. Giysi korunma, soğuktan korunma eşyasını. Ee, onun haricinde bakalım başka neler de var. Bunları da öldürek bu arada. Bunlar da içinden zaten çıkıyor. Şöyle öldürelim bunu. Çok mermi kullanmaya gerek yok. Bunlar zaten hızlıca ölüyorlar. Evet, şimdi hızlıca şu yemekleri alalım. Kamp alanına teleport ile dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun en güçlü, yani oyunun en iyi e, kardan korunma yöntemini şöyle yapalım hızlıca. Şimdi bundan iki tane lazım. Bir tane koyduk. Bir tane daha koyduk. Koyamadık. Bir dakika. Şu şekilde atalım buraya. Evet, gördüğünüz gibi bunu bu şekilde craftlıyorsunuz. Sen niye girdin şimdi?
Evet arkadaşlar, bir uzun aradan sonra hemen hallettik bunu ve kunay attı. Bir tane bundan attı, bir tane daha attı. Bunları da alalım. Hızlı chest açıp gitmemiz lazım otuz saniye içinde, yoksa canavar buraya gelecek. İçeri de girebiliyor zaten. Sıkıntı orada işte. Bu diamondları toplayalım hızlıca, buradan beş altı tane diamond geliyor. Ve bakalım şuradan revolver ammo'muzu aldık. Bakalım başka neyimiz var, paraları alalım hızlıca gidelim. Şimdi e, üçüncü çocuğu kurtarmaya geldik. Aslında bu dördüncü diyebiliriz ama üçüncü, yani oyunun üçüncü çocuğu. Bunu bir kurtaralım. Artık dokuz x alacağız günde. Şöyle açtık bakalım. Gidelim hemen çocuğu kurtaralım. Evet. Bir tane de güzel chest çıktı arkadaşlar. Güzel iron body attı. Onun haricinde yemekleri toplayalım gidelim. Evet şimdi arkadaşlar ee, bu ne denir buna? Bere yaptım. Bere de bir zamana kadar işe yarıyor. Abo kaç la kaç. İçeri girme, içeri girme, içeri girme. İçeride ölürsün, girme. Gir gir ya da dur, içeride bekle, içeride bekle. Ayıyı ben kendime getiriyorum, ben kendime getiriyorum, bekle. Evet arkadaşlar şimdilik e, oyunun e, bir tık daha şey olan bu şu, en güçlüsü Ta'da, benimki de onun bir düşüğü bu şekilde. Hızlıca gidelim. Kaleye saldırmamız lazım. E, nerede o kale? Şu tarafta. Evet. Gördüğünüz gibi kale bu şekilde büsbüyük ve buna şimdi saldıracağız. İçinde bir sürü itemler var. Bunları da nasıl alınacağını göstermiş oluruz sizlere. Burada scriptleri alalım. Şimdi e, içeride ve dışarıda koruyucular var ve bunlar donmuş bir şekilde. Gördüğünüz gibi burada mesela bir koruyucu var. Ta dışarıda kal, ben hemen içeriye girip şunu bir, bir tane vurup geliyorum. İlk başta şunları bir toplayalım. Bana bir şey olmuyor diye hatırlıyorum. Tamam. Şimdi bu ben vurduğum anda bunlar kırılacak. Ta daha da dışarı çık. Daha da dışarı çık.
Bende büyük balta var. Ben kırayım.
Dur. Gel kır. Benim bir eve gitmem lazım. Üşüyelim çünkü donacağım. Vur geri kaç. Etrafında kırıldığı anda şeyler geri kaç. Kaç kaç kaç. Bas. E şimdi bunlardan bir kaçalım. Bunları birazdan halledeceğiz. İlk başta şu eve girip ısınmam lazım benim.
Yemek var mı?
Evet arkadaşlar şimdi bunları hızlıca kesiyoruz da. Ben, ben gene şeyim az. yirmi yedi saniye var, hızlıca şey yapmam lazım. Bir tane eve girelim şuradaki yandaki. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte e, bir tane daha craft yapacağız. E, yaklaşık kırk tane metal, kırk tane de odun, bir tane de arkadaşlar şu e, gemden kullanmanız lazım. Şimdi e, oyuna da çok lag girmeye başladı. Büyük ihtimal çok şey oldu ama alakası yok diyeceğim de bakacağız bakayım ondan mı değil mi. Şimdi bunu yapıyorum. Bunda ne işe yaradığını şimdi söyleyeceğim sizlere. Bu makineyi de şu şekilde koyalım.
Evet, şimdi E'ye basıyoruz arkadaşlar. Bu burada bir gem diyor. Active device derseniz burada kaç tane geminizin olduğu yazar. Active device derseniz arkadaşlar bir gece atlıyor. Bunu da birazdan göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi bunu hemen gösterelim. Ee, geliyorsunuz buraya, Active device diyorsunuz bir tane e, kolye kullanarak. Ve şimdi geceye atladı gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde. Diğer güne geçmiş olduk kısacası. Evet arkadaşlar. Tam tamına üç yüz elli altı gün kaldık. Yaklaşık üç buçuk saattir oyundayız. Eğer daha çok hayatta kalmamızı istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.